Sağlık turizminde acente nasıl açılır? Güncel maliyetleri nelerdir? Ne kadar sürede acente açılır? Ve acente nedir? Bugün bu konudan bahsetmek istiyorum. Acente, sağlık turizmi aracı kuruluşu anlamına gelir. Yani bu tarafta bir doktor veya bir sağlıkçı olmadan hastaları yurt dışından çeşitli mecralarla bularak bu hastaları uygun sağlık tesislerinde, doktorlarda, muayenehanelerde, kliniklerde tedavi ettirilmesi için aracılık hizmeti verilmesine acentecilik anlamına geliyor. Bu tarafta acente kurmak şu anda günümüzde aşağı yukarı dört beş aylık bir süreci alıyor. Bunun içerisinde tabii ki adım adım yapılması gereken birçok konu var. Birincisi devletin istemiş olduğu bazı klikler var. Öncelikle bunlardan bahsedelim. Birincisi bir ofise ihtiyacınız var. Ofisi açtıktan sonra limite şirket kurabilirsiniz veya bununla ilgili anonim şirket de kurabilirsiniz tabii ki. Bunları da yaptıktan sonra şirketinizin içerisine sağlık turizmi için N C kodlarını girmeniz gerekiyor. Bunlarla beraber devletin istemiş olduğu bazı ödemeler var. Şimdi bunlara liste halinde bakalım. Birincisi acente ünvan başvurusu. Şu an için ortalama olarak yirmi beş bin lira civarında bir ödemesi var. Siz bu videoyu izlerken ne zaman izleyeceğinizi bilmiyorum. Büyük bir ihtimalle belki yüzde beş, yüzde on, yüzde yirmi civarında bir artış söz konusu olabilir. TÜRSAB A grubu seyahat acentesi teminatı. Bu da önemli. Seyahat acentesi için teminat oluşturmanız gerekiyor. Şu anda güncel yedi bin liralık bir ödeneği var. Tabii ki gene söylüyorum, bu videoyu izlerken bunların üzerine yüzde on, yüzde yirmilik bir artış söz konusu olabilir. TÜRSAB acente ve şube kuruluş ödentisi şu an için üç yüz elli dokuz bin dört yüz yetmiş altı lira. Zannediyorum önümüzdeki ay zam gelecek bunlara. Tahminen beş yüz lira civarında bir rakama gelecektir. Yıllık aidat ödentisi var TÜRSAB'ın. O da on yedi bin dokuz yüz yetmiş üç lira. Sağlık turizmi yetki belgesi başvuru harcı şu anda bin lira ve yetki belgesi teslim harcı da on bin üç yüz lira. Şu anda görünen dört yüz yirmi bin yedi yüz elli lira altmış sekiz kuruş. Ama muhtemelen siz bu videoyu izlediğinizde bunlar beş yüz, beş yüz elli ya da altı yüz lira civarında bir rakama tekamül edecektir. Şimdi bunlar devlete ödeyeceğiniz rakamlar. Bir aracı kuruluş olmak istiyorsanız. Bununla beraber tabii ki tuttuğunuz ofisin bir kirası, işte mobilyaları vesairesi var. Ve bunlarla beraber